Aslanım benim ya. O bölgeyi seviyor Tayfun. Oradan muhteşem sokuluyor hedefe ya. Aferin. Bas. Şu hamlığını bir alalım. Aslanım benim. Kanadına daha basamıyorum biliyorum ama az kaldı. Aferin sana be kuş. Devam. Oğuzcan Gürses sana gelsin. Arkadaşlar yine atladı tersten. Gel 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 gel. Aferin sana be kuş. Aferin sana kuş. Bu da iniş arkadaşlar. Aferin sana.